Hey hopsa, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber End hapishanesinden kaçış yapacağız arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber
Yeni bir seriye bak, bak şey yaptık, başladık hapishaneden kaçış. Arkadaşlar şimdi buradan nasıl çıkabiliriz? Burası çok güvenlikli diyorlarmış.
bilmem ki.
Hmm. Şimdi şunu kırabiliyor muyuz? Yok. Kırılmıyor. Kırılmıyor. Bir dakika, şurada bir sandık var.
Evet.
Buradan açamıyoruz. O zaman yatağı kırmamız gerekecek. Oo, sandıkta güzel eşyalar var.
Oho. İyi eşyalar var arkadaşlar.
Hemen giyelim eşyalarımızı. Şimdi şunu şuraya koy. Şunu şuraya, şu haritayı dakika haritayı da şöyle yapalım. Şimdi haritaya bakalım. Biz şimdi neredeyiz? Bur buradayız. Burada bir hapishane var. Hmm. Hapishane büyük. Dünyaya bakacak olursak o zaman şurası, şurayı bir e, kazmamız yok. Şurayı nasıl kırabilir?
Hadi.
Kırıl. Arkadaşlar çok zor kırması. Çok sağlam.
E, hadi. Oh.
Oha. Oha. Nişan almam gerek. Arkadaşlar artık yallah da alacağım. İnşallah kırılır. Hayır. Çok pis alıyorlar.
Galiba hepsi öldü. Oh. Bir dakika, şunları bir koy. Zümrüt. Oh. Zordu, bir dakika. Oha. Bunları patlatmamız gerek. Ah. Arkadaşlar. Ne oldu? Arkadaşlar çok büyük bir patlama yaptı. Ve burada oha arkadaşlar, burada köylüler var.
Oha.
Bu köylüleri çıkarmalıyız ama end portalına da girmememiz gerek. Çünkü end portalına eğer şimdi girersek ölebiliriz. Şimdi bunları kırmak çok zor. Arkadaşlar çok zor kırılması.
Oha.
Aşırı çok zor. Aşırı zor. Kırılmıyor.
Hadi.
Arkadaşlar orada bizde blok var mı ya? Şimdi bu yatakları kırıyorum arkadaşlar. Yatakları şey yapacağım. Buradan siyah yatağı koymam gerek. Heh. Buradan geçebilirler. Şimdi çok dikkatli olmalıyım. Kedi düşmüş.
Bekle bekle, baltamız var.
Aa doğru, baltamız vardı. Bir dakika. Bu kırılmıyor. Kırılmıyor. Balta bizle aynı kırıyor. Hepsini çıkarmak çok uzun sürecek arkadaşlar ama biz yine de bunu yapacağız. Arkadaşlar tek bir blok kırmamız yeterli. Ondan sonra çıkacaktır.
Hadi.
Çok e, sıkıcı olabiliyor arkadaşlar bu yerler ama o ya o şey düşündüğümden çok daha büyük bir patlama yaptı. Artık gidebilirsiniz köylüler. Bir dakika.
Nasıl gidecekler?
Akılları var ya, gitsinler. O kadar düşünmeyelim. Bu arada arkadaşlar bizim şu an yukarı çıkmamız gerek. Ee, belki yani ama çıkamıyoruz. Tek sıkıntı orada. İki yıldır kırmaya tabii ki de Arkadaşlar. Oh. Ne yapmam, nasıl çıkacağım arkadaşlar bilmiyorum. Çünkü bunları kırmak çok uzun sürüyor ya. Keşke hapishanede böyle bir kazma falan da olsaydı ama arkadaşlar hapishanede tek sıkıntı bu. Kazma mazma yok.
Ya da balta olsaydı iyi olurdu.
Balta kıramıyor ki. Bizde var balta. Kıramıyor. Oha arkadaşlar burada çok köylü var. Ama bizim acilen çıkmamız gerek. Hey köylüler.
Şöyle uyandır.
Ay ne oldu? Arkadaşlar artık yatağa koya koya çıkacağız. Bir sürü yatak var. Kanka ne yapıyorsun?
Bilmiyorum.
Kanka ne yapıyorsun? Bilmiyorum. Yatağa koyamıyoruz.
Tamam işte çekelim bir.
Evet arkadaşlar bir time set çekelim. Şuraya koyabiliyor muyuz? Maalesef koyamıyoruz. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız?
Onların da almasına izin vermeliyiz. Önce öyle çıkabiliriz.
Keşke arkadaş Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar ben videoyu durdurup birazcık şey kasıp geleceğim. End toprağı. Evet arkadaşlar birazcık kastık ve aa oha. Bir yukarı çıkayım arkadaşlar. Hapisa o patlama, ah düşebilirdim. O patlama yüzünden e, diğer end şeyleri de patlamış. Bu yüz demek ki bu yüzden bu kadar şey olmuş. Arkadaşlar biz nasıl çıkacağız lan diyorlar.
Arkadaşlar e, şimdi onlarla uğraşamayım. Ama uğraşamam ama patlamalar arkadaşlar, patlamalar patlama yüzünden galiba birkaç tane köylü ölmüş. Yoksa bence bu kadar bundan daha fazla vardı da. Nasıl kaçabiliriz arkadaşlar? Çok zor. Kaçması mesela yallah diye dalırsam da olmaz ama bir dakika ya. Çok ee, şey yoksa dalacağım ya da taktik. Oha, çok fazla köylü var ve burada bir ay Iron Golem var. Evet arkadaşlar, bu Iron Golem yok, bunları kırmakla uğraşamam. O zaman arkadaşlar tek çare bu. Atlamayı deneyeceğim. Atlayamazsam çok kötü olur ama bakın arkadaşlar, şu bizim okumuz neymiş? Zayıflama oku. Keşke yavaşlık olsaydı. Oha, golem uzaya uçurdu onu. Şimdi arkadaşlar yallah diye buraya atlayacağım. Ve evet.
Oha.
Evet arkadaşlar, bu şekilde de bu hapishaneden de kaçtık. İçinden de geçtik hapishanenin. Aa arkadaşlar şurada da bir koy var. Gidelim lan köye. Her neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
Bugünlük videomuz bu kadardı. Şimdilik görüşürüz ve bay bay.
Şimdilik görüşürüz ve bay bay.